Uf, içim şişiyor ya.
<clears throat> Yani Ekrem Bey şeydeydi, koridordaydı, o yüzden geldim, merak etmeyin. Siz iyi misiniz?
İyi miyim? Tabii canım iyiyim ben, süperim. Ne olmuş ki? Niye iyi olmayacakmışım ben?
Ne oldu, bir sıkıntınız mı var?
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bay Kertenkele.
Yok yani yapabileceğim bir şey varsa o bakımdan söyledim.
Aslında var. Mesela birlikte dışarı çıkabiliriz. Beni bir gece kulübüne götürebilirsin.
Ama yani Zehra Hanım, biliyorsunuz ben bir hocayım.
Ne hocası ya? Bari bana yapma.
Yani tamam hoca olmasam da herkes beni öyle biliyor. Ona göre davranmam lazım.
Kimse görmez, merak etme. Hem sen İstanbul gecelerinin hızlı çapkını kertenkele değil misin?
Zehra Hanım bakın biraz abartmıyor musunuz?
Bence az bile söylüyorum. Ben de diyordum nereden çıkıyor acaba bu piyano çalmalar, dans etmeler, modadan anlamalar?
Ne?
Kertenkele. Karını dışarı çıkaracak mısın?
İyi, madem öyle istiyorsunuz. Çıkalım.
Öyle istiyorum, çıkalım.
Hazırlanalım o zaman.